Ateş, ne oldu sana?
Çok hasta.
Çok mu hastasın? Fındık da mı hasta sana yapışmış ayrılmıyor? Hı? Hı? Fındık da mı hastalanmış?
Titriyor bak, gördün mü?
O da mı titriyor? Nereniz ağrıyor?
Hiçbir şeyim ağrımıyor. Sadece karnım ağrıyor.
Karnın mı ağrıyor? Başka?
Bitti.
O kadarcık mı? Doktor amcaya gidince doktor amca ne yapıyor?
Bir şey yapmıyor.
Ne yapıyor?
İğne yapıyor.
İğne yapıyor. Başka serum da veriyor mu?
Hı hı.
Hmm, serumu nereden vuruyor? Elinden mi yapıyor? Oo. Peki fındık hastalanınca fındığa ne yapıyorlar?
Pi, pi ilaç veriyor. Piyenin, piyenin bu, bu, buradan getiriyor, atıyor.
Hmm, pireleri mi gidiyor? Hmm, peki senin başın ağrıyor mu? Ateş? Uykun mu geldi? Bak senin burada fenerin var. Bununla boğazına bakabiliriz senin. Önce fındığın boğazına bakalım hemen. Bakalım, açalım feneri. Evet, fener açıldı. Fındık, ağzını aç bakayım. Ağzında ne var senin? Fındık, ağzını aç bakayım. Boğazında ne var senin? Karnına bakalım fındık. Bakayım karnında ne var? Kalbini dinleyelim önce. Lup lup, lup lup, lup lup. Ateş, fındığın karnında sanırım yara var.
Ya, ya, ya yok ki.
Biliyor musun? Ha?
Ya yok.
Yara var gibi göründü. Bak, bak burnunda da bir sıkıntı var. Sanki nefes alamıyor iyi. Gözlerine bakalım fenerle. Fındık ışığa bak. Işığa bak fındık. Işığa bak. Bak ışığa bakıyor, gördün mü? Aha bak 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 şu an bir yerleri ağrıyor bence.
Sesini aç.
Açayım sesini. Sence neresi ağrıyor bu köpeğin?
Bir yetersi ben.
Baksana ölü taklidi yapmış. Fındık! Sen hasta taklidi yapıyorsun, farkında mısın? Sanki bizi kandırıyorsun. Çocuklar hasta diye sanki o da hastaymış gibi davranıyor. Değil mi? He? Sanki senin taklidini yapıyor Ateş. Senin yattığın gibi yatıyor. Fark ettin mi?
Hı hı.
He? Senin başka neren ağrıyor? Ateş?
Bir dakika.
Ha?
Bir dakika size bak.
Bakayım.
Dudağında ne var onun?
Siyah siyah var siyah.
Hmm.
Siyah. Dudak.
Bak burnuna bip bip yapıyoruz. Bip bip. Otobüs, tren, minibüs, kamyon, bip.
Bu da bir yapacağım.
Sana da yapayım mı? Otobüs, tren, minibüs, kamyon, bip. Yapayım mı bir daha? Otobüs, tren, minibüs, kamyon, bip. Ateş, benim elimde fener var ve açık. Şimdi senin ağzına bakacağım. Aa bakayım. Aa de.
Ne?
Aa. Şimdi burnuna bakalım. Aa. Gözlerine bakayım. Gözlerine gözlerine. Hmm, gözlerim fena değilmiş. Kulaklarına bakalım. Hmm, kulaklarında sanki birazcık ağrı var.
Domuz gibi var.
Domuz gribi mi? Sen domuz gribi mi oldun? He? Hadi sen domuz gribi oldun. Fındık ne oldu? Hı? Fındık ne oldu? Ateş. Ateş. Fındık senden daha çok hasta taklidi yapıyor. Hadi sen hastasın da. Bu bayağı taklit yapıyor ya. Bakar mısın? Kaç dakikadır senin yanından ayrılmıyor. Ona da ilaç vereyim mi? Ha? Ateş? Fındığa ilaç vereyim mi? Ha? Gözün üstümde mi? Ha? Bak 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 Ateş, tipe bak bak. Fındık sana otobüs, tren, minibüs, kamyon bip yapayım mı? Ha? Yapayım mı? Otobüs, tren, minibüs, kamyon, bip. Bipçi fındık. Bipçi fındık. Ateş, fındığın kulaklarına bak bakayım, yara var mı? Tedavi et fındığı Ateş. Bir hasta ancak öbür hastanın halinden anlar değil mi oğlum? Tedavi et bakalım köpeğini. Neresine bakıyorsun şu an? Ha? Ha, ışıldak düştü, hadi bakalım. Bununla bir kulaklarına bak bakalım önce. Bak o da yattı, gördün mü? Çok hasta ya bak. Kendini nasıl saldı. Oo ama sürekli düşüyor bu ya. Ah, al anneciğim. Şimdi önce kulaklarını muayene edelim, tamam mı? Kulaklarına, gözlerini değil, hayır. Gözünü değil anneciğim, kulaklarını. Önce bak fındığın kulağından başlayacaksın. Ayaklarına bakacaksın. Kalbini dinle. Güm güm atıyor mu? Ha, ses çıkarıyor mu? Ateş bak sen dokundun ya direkt. <laughs> Bayıldı. Sen nasıl yatıyorsan o da öyle uyuyor. Senin taklidini yapıyor sanki. Değil mi? Şimdi kulağına masaj mı yapıyorsun, tedavi mi uyguluyorsun? Ha?
Burada bir iğne var.
Ne yapıyorsun? Bak uykusu geldi sen onun kulağına dokundukça. Bir hoşuna gitti baksana. Bak bak yatışa bak bak. Hele Allah'ım ya.
Bence kulağında onun bir virüs var. Bak yalayacaktı elini. Elini yalayacaktı. Yalayacak mı? Yalayacak mı? Fındık. Fındık sen hala bayılmış numarası yapıyorsun ama yemezler Fındık. Ben senin hasta olmadığını biliyorum Fındık. Sen bizi kandırıyorsun. Bak hemen anladı. Gördün mü? Ateş, ambulans aradın mı? He? Çabuk doktoru ara çabuk. Çabuk Fındık bayılmış çabuk bak. Bak artık bayıldı Ateş. Hastalığı ilerliyor, farkında mısın?
Yayılmıyor.
Hayır ilerliyor bak bak gözünü de kapatıyor artık bak. Hasta daha kötüleşti Ateş. Bak gördün mü? Ateş hastanın durumu iyi görünmüyor. Ben hemen doktoru arayacağım. Alo, alo yüz on iki, yüz on iki acil doktor çağırın. Lütfen köpeğimizin durumu iyi değil. Bayılıyor numarası yapıyor. Lütfen hemen gelin. Ateş, birazdan nani nani sesleri gelecek. Bak geliyor, ses geliyor. Nani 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 nani. Doktor geliyor, doktor geliyor. İkinizi birden tedavi edecek doktor. İkinizi birden tedavi edecek. Birbirinize sarılıp mı gideceksiniz? Ha? Bak nasıl bakıyor Fındık. Sen nasıl tedavi yapmayı düşünüyorsun? Hı? Doktor bey o nasıl bir bakış öyle? Ha? Köpeğiniz ayrı bakıyor, siz ayrı bakıyorsunuz. Komiksiniz ikiniz de. Bir bakayım. Aa, bak sana doğru bakıyor. Onu tedavi edeceğini anladı. Gördün mü? Merhaba mı yapıyorsun? Merhaba Fındık Hanım. Oy, çok mu seviyorsun sen o minnoşu? Fındık, hadi doktoru çağıralım da seni götürelim. Hadi bay bay yap Fındık. Bay bay. Bay bay.